Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün biraz daha aşağı indik Sarıkaya'da. Bizim burası bizim bahçe arkadaşlar. Tabi yıllardır ee, bakmadık. Bakımsız ağaçlar, bakımsız böyle. Hava yağmurlu. Çise çise yağmur atıyor. Kayısı ağaçları bunlar. Burada tabanda su olduğu için kendi kendine suyunu alıyor bunlar. Ama tabi bakımsız, budanmıyor. Dipleri böyle bakımsız böyle. Gazeller dökülmüş. Burada bizim eski ağalören arkadaşlar. Yıllarca burada davar besledik. Şu küçük yer ee, bizim kaldığımız yerdi. Tabi bu şehirlere göçle birlikte bunun gibi birçok ağal ören oldu.
Çok güzel bir yeri var ağalın. Ee, Sarıkaya'nın eteği bura. Bu Sarıkaya'da hiç yağmur yağsın, ne kadar yağmur yağarsa yağsın, koyunun tırnağına çamur bulaşmaz. Çok güzel yeri var. Şöyle Çetindere dediğimiz yeri de tekrar yakınlaştıralım böyle. Çok kayalı bir deredir bu dere. Ot çok. Burada şu tabanda bir de havuz var. Ee, o havuzla bahçeyi suluyorduk. Bu çukurlarda böyle su gidiyor alttan. Altta taş döşelidir. Taşın arasından su gider. Haküve ederler. Sarıkaya duman çoktu. Burada bu ağalda beslerken çok az bir yem, yemle kışı çıkartıyorduk koyun. Çok az bir yem yemle kayanın, Sarıkaya'nın bu suratı, bu tabanları kar fazla tutmaz. Ee, buraların karı hem e, baharı tez gelir bu tarafın, hem de öyle yoğun bir kar tutmaz bu suratları. Aşağıları özellikle.
Kar tutmadığı için koyun sürekli e, yayılırdı. Yayılır, yem yer. Az bir yemle yaza çıkartıyorduk. Adnan arkadaş da geçiyle dolanıyor herhalde. Kayanın yüzüne gelmiş. Burada bahçe yapar. Bahçe yapardık burada. Çok güzel. Bakımlıydı. Suyu da güzeldi. Tabi su da bakımsızlıktan biraz su, suyu da ee, azaldı. Bir de sonda var ayrıca. Çöz! Aç! Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza destek olmayı, e, yorumlarda, beğenilerde bulunmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Koyun herhalde otunu aldı. Keleş de koyunun alt tarafında. Alaş burada, keleş orada. Emniyet aldık koyunu. Çünkü hava kötü. Her an ee, kurt yanaşabilir böyle havada. Çok tehlikeli bir hava. Çöz!
Buraların e, yumağı biraz yeşermiş. Şu çaylara, şu söğütlerin oralara biraz azarlayıp kevene. Ondan sonra yavaş yavaş giderek. Koşay! Bunlar geçen de bahsettiğim gibi kızıl meşe. Bunlar farklı bir meşe. Çöz, çöz! Ah! Dere sel buradan yukarıda yolun kenarıyla geliyor. Tarlayı, tarlanın alt başına böyle taş getiriyordu. Kepçeyle temizlettik ama daha halen var yani. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.